Leandro sol tarafta boşluğu gördü, oraya oynadı. Lippico ceza sahası yayına doğru. Şimdi Incredible pası, şut.
İyi geldi.
Ozi. Şimdi serbest vuruş kullanıldı Bahadır'la. Bir kafa, şut, kaleci, dönen top, boşta kaldı top, şut, çizgiden çıktı.
Oo.
İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Maçın şu dakikasına kadar M K Ankara Gücü'nün bir net pozisyon dışında çok net bir pozisyon yok derken şimdi bir pas, şut, kaleci.
Oo.
Kaleciden döndü, top ceza sahasında hala. Bahadır. <clears throat> Bahadır. Emre girdi kazandı.
Ee, rahat bir şekilde geçiyor İstanbulspor savunmasını ama İstanbulspor için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ankaragücü savunması birazcık daha katı.
Incredible onun pası bu arada çaprazdan şut direkten döndü.
Ay!
Bahadır'la gole yaklaşıyor M K Ankara Gücü. Gönderdiği bölgede Jeff karşıladı Leandro'dan şimdi pas Lippico'ya, onun ortası. Şut son anda Ozi.
Ay!
Dıcı onun ortası arka direğe. Bir orta daha. Emre karşıladı. Atak devam ediyor. Lippico vurdu Ozi. Yine Ozi. Jeff topu kazandı. Bato. Bahadır. Bahadır sıyrılamıyor. Doğancan'ın pası Incredible. Ondan da Dıcı. Seri paslar. İçeriye Niyazi şut gol.
Gol geldi.
Niyazi. M K Ankara Gücü bir sıfır öne geçiyor.
Yani gol geliyorum diyordu.
Şimdi bir top kaybı geldi. Niyazi tekrar. Top boşta kaldı. Bahadır'ın pası. Şimdi Dıcı. Dıcı vuruyor son anda savunma. Kaleye gidebilirdi top ama savunmanın müdahalesi. Leandro. Incredible. Leandro onun pası Lippico şut son anda Ozi. Dönen top içeriye doğru Emre. İyi paslaşmalar orada.
Çok güzel paslaşma var.
Bir anda boşalttı önünü M K Ankara güçlü oyuncular. <laughs> Niyazi içeriye çevirdi. Şut gelir mi? Dıcı vuruyor yine Emre.
Oo! Yüksel. Burak Kaya'yı gördü. Orada derin bir pas denemesi ama geçmedi. Fakat topa sahip tekrar Onur ceza sahası içerisinde şut geldi ve gol geldi. Dakikalarda beşi gösteriyor. bir sıfır öne geçti Aurora. Orada bir karambol yarattı ama top Aurora'da kaldı. Şimdi bir kontra atak şansı Aurora için tehlikeli geliyor. Orta arka direğe doğru Ergo gelişine ve harika bir gol. Ergo gelişine voleyi vurdu ve topu ağlara gönderdi. Bir artı bir dakika gösteriyor bu arada arka tarafa doğru çok harika bir pas.
Çok iyi bölge. Çok iyi bölge.
Orada topla buluşan isim Enes vurdu ve üç sıfır yaptı Team Aurora. İlk yarıdan fişi çekti diyebiliriz. Çok güzel alan kapattı orada. Mustafa.
Bakalım orada ne olacak? Umut ortayı kesti. Bilal çok soğukkanlı ama orada bir ters bir hareket gördük kaleci Görkem'den. Şimdi Engin. Orada kritik bir top kaybı. Pasını da aktardı. Orada Onur topla buluştu. Ceza sahası içerisine de girdi. Şutunu çekti Emir. Umut. Tersteki boşluğu çok güzel gördü. Mustafa üçe bir pozisyon. Mustafa, Mustafa gidiyor. Mustafa şutunu çekti Görkem. Bilal şimdi orada topa sahip oldu ve arkadaşına doğru iletti. Aytuğ kafayla indirdi. Burak orada boşluğu çok iyi gördü. Arda offside bayrağı da havada değil. Arda, Arda şutunu çekti. Emir harika kurtardı. Seken top Enes. Çok kötü bir kafa vuruşu. Ve maçın son düdüğü geliyor.
Mert döndü. Emir. Tekrar Mert. Ata. Yusuf. Yusuf pasını aktaramıyor. Şimdi Mert Kılıç ceza sahasında. Mert. Ona şut izni yok. Çağrı. Emre uzaklaştırdı topu. Gönderdiği bölgede Eren. Talha'dan riskli bir hareket bu arada, Mert indirdi. Ata. Ata A S dört geliyor. Ata ceza sahasında. Ata vurdu, gol!
Oo!
Ata'nın golü. A S dört Esports lider Galatasaray karşısında öne geçiyor.
Kritik hata geldi. Affetmedi A S dört eSports.
Serbest vuruş kullanıldı dışarıya. Ata.
Çok iyi çıktı.
Ata'nın pası iyi bölgeye. Farit Dursun geliyor. Farit Dursun farkı ikiye çıkarmak için geliyor. Farit çekti, vurdu kaleci. Kaleciden döndü.
Çağrı. Gerginho. Güzel hareketlerle girdi ceza sahası içerisine. Tehlikeli bir pozisyon. Kaleci Tolga başarılı. Topu kornere attı. Yine hızlı bir korner ortaya doğru. Savunma karşıladı ama seken top Belal vurdu. Savunmadan döndü. Yine topa vurdu. Az farkla dışarıya çıktı top. Mücadele görüyoruz maçta. Dakika otuz bir itibariyle artık otuz iki. Sercan şimdi sağ tarafta. Güzel ekart etti. İki oyuncuyu birden. Ceza sahası içerisinde bir şut üstten dışarıya. Mutlu. Murat arka direğe doğru güzel bir pas. Kerem ayağını aldı, şutunu çekti. Kaleci Arda ama seken topu Belal tamamladı. Balıkesir ilk yarının sonunda bir sıfır öne geçmeyi başarıyor. Yiğit kafayı vurdu. Kerem topu ayağına aldı. Pasını aktardı. Mutlu. Şimdi hızlı bir atak şansı. Pası Esat Kaan. İki kişi var önünde. Pasını aktardı Kerem'e. Kerem'den harika bir düşünce. Esat Kaan bekletmeden ortaladı. Vuruş ve gol! Murat iki sıfırlık üstünlüğe taşıyor Balıkesir'i. Orada bir L bir üçgen gördük ve golün
Çok sert vurdu topa. Topu ağlara gönderdi.
Uzun bir pas oraya doğru, şimdi bir pas, şut ve gol!
Oo.
Maçın hemen başında Bursaspor öne geçiyor. Pası geçmedi. Kit uzun oynadı.
Harika pas.
Savunmanın arkasını oynadı. Şimdi Serhan geliyor. Çaprazdan vuruyor. Top ağlara gidiyor.
Oo.
iki sıfır.
Ee, biraz garip bir gol oldu ama çok güzel bir atak izledik.
Yani orada kaleci hareketlenmedi.
Aynen.
Kaan. Berke. Top kaybı. Reis. Reis vuruyor. Kaleci de kaldı. Bu dakikalarda iyi pas yaptı Bursaspor. Şimdi Emre, onun pası, şut, top ağlarda gol.
Çok güzel pas, gol.
Kaan.
Ee,
Bursaspor hazırlık paslarını yaptı. Defalarca paslaştılar. Kalecide kaldı top. Fatih uzun bir degaj gönderdiği bölge. Takım arkadaşı vurdu kafayı. Şimdi Serhat. Onun da pası. Bir şut. Dışarıya gidiyor. Orta alanda pas, şut. Kaleciden korner. Berke Ongun, onun pası. Şimdi bir kontratak şansı.
sağda büyük boşluk.
Bir pas. Emre'den de bir pas. Şimdi Med geliyor. Med, onun da pası. Serhan vuramıyor. Med vuruyor, gol.
Şanssız, şanssızlık.
Gol. Bursaspor dördüncü golü buluyor. Şimdi Kaan. Higo. Higo'nun pası. Şut dışarıya.
Biraz son pas biraz ekstra oldu. Direkt şut da çekebilirdi bence.
Not anymore. Can he get them in front? And a really fine piece of goalkeeping, finding its target. Well, getting the ball forward. Can they forge ahead? They do! And you've got to say that pass it was. The referee knew that was foul play, but advanced. Will he find the net? Not the easiest of situations for the... Good-looking ball. There could be a chance now. Oh, really good reflex. Well, they fancy a short one. That's a nice-looking ball. And he's made it a brace for himself. The defender's just unable. Excellent vision. Well, that wasn't a million. Özil. Oh, that's a pass of high quality. Well, what a stop that was.